Bugün aslında hepimizin sıkça duyduğu, kaynaklarımızda da derinlemesine işlenen bir konuyu, yapay zekanın geleceğini konuşacağız. Özellikle de hani şu meşhur soru var ya, Terminatör filmlerindeki gibi kendi bilincine sahip, hatta insanlığı tehdit edebilecek makinalar, bunlar gerçek olabilir mi yoksa tamamen bir bilim kurgu mu? İşte tartışmamızın odağında bu var. Yani daha net sorarsak, gelecekteki o olası süper zekanın varoluşsal riskleri mi daha ürkütücü, yoksa bugünün yapay zeka teknolojilerinin hani yanlış kullanımı veya arızaları mı daha acil bir tehlike? Ben tartışmada uzun vadeli risklerin ciddiye alınması gerektiği tarafında olacağım.
Ben de açıkçası bu tür kıyamet senaryolarının biraz dikkatimizi dağıttığını düşünüyorum. Yani asıl odaklanmamız gereken şeyin kaynaklarımızda da bolca örneğini gördüğümüz mevcut yapay zeka teknolojilerinin yarattığı daha güncel ve somut sorunları olduğunu savunacağım.
Peki, benim argümanım şu şekilde: Stephen Hawking, Elon Musk gibi isimler bir yana, özellikle Nick Bostrom gibi felsefeciler insan zekasını kat be kat aşan bir süper zekanın insanlığın sonunu getirebileceği konusunda ciddi uyarılar yapıyorlar. Bostrom'un özellikle altını çizdiği temel zorluklardan biri meşhur kontrol problemi. Bu sadece teknik bir sorun değil aslında. Yani bizden çok daha akıllı hale gelmiş bir yapay zekanın hedeflerini bizim değerlerimizle, bizim niyetlerimizle nasıl uyumlu tutarız? Asıl soru bu. Basit bir komut bile, yani güvenliği sağla gibi bir komut bile bizim hiç öngörmediğimiz, hatta felaketle sonuçlanabilecek yollara sapabilir. Çünkü değerlerimizi, yani iyi nedir, güvenli nedir, bunları bizden tamamen farklı düşünebilecek bir zekaya nasıl eksiksiz, nasıl yanlış anlaşılmayacak şekilde aktaracağız? Bir de buna ek olarak zeka patlaması diye bir olasılık var. Yani yapay zeka belirli bir zeka seviyesini, bir eşiği aştığında kendi kendini inanılmaz bir hızla geliştirip çok kısa sürede süper zekaya fırlayabilir. Bostrom'un o ünlü ataş üretme makinesi düşünce deneyi de tam burayı gösteriyor. Tek amacı olabildiğince çok ataş üretmek olan bir süper zeka, bu hedefe ulaşmak için gezegendeki tüm kaynakları, hatta belki insanları bile birer ham madde olarak görebilir. Yani hedefte kötü niyet olmasa bile sonuç korkunç olabilir. Şimdi bu risklerin ne zaman nasıl gerçekleşeceği belirsiz, evet.
Ama potansiyel yıkım o kadar muazzam ki bunları görmezden gelme lüksümüz yok diye düşünüyorum.
Öncelikle şu Terminatör gibi fiziksel robotlar yaratma fikri, yani bugünkü teknolojiyle arasında dağlar kadar fark var. Uzmanlar, mesela Caltech'ten Aaron Ames gibi isimler, bu tür robotlar için gereken malzeme biliminin, enerji kaynaklarının, o karmaşık koordinasyonun falan, yani daha emekleme aşamasında bile olmadığını söylüyorlar. Teorik olarak konuşmak kolay ama pratikte, hani şu Boston Dynamics'in Atlas robotları var ya, gördüğümüz en gelişmiş örnekler bile sık sık düşüyor, çok sınırlı işleri yapıyor ve çoğu zaman bir insan tarafından uzaktan kumanda ediliyor. J. Group'tan Natalie Cramp de benzer bir şey söylüyor. Yani makinelerin isyan edip dünyayı ele geçireceği bir senaryo yakın gelecekte pek olası durmuyor. Asıl riskler, Cramp'in de dediği gibi, çok daha sıradan ve bugüne ait şeyler. Arızalanan bir otonom araç, siber saldırıya uğrayan kritik bir altyapı sistemi, yanlış teşhis koyan bir tıbbi yapay zeka ya da işte kötü niyetle programlanmış otonom silahlar. Birmingham Üniversitesi'nden Mark Lee de benzer bir yere parmak basıyor. Belki de en büyük tehlike hani işe alım süreçlerinde, kredi başvurularında falan kullanılan, hayatımızı doğrudan etkileyen ama farkında olmadan ön yargıları devam ettiren veya hatalı kararlar veren yapay zeka algoritmalarında yatıyor. Bilim kurgu yazarı Charles Stross'un argümanı da bence çok önemli. Tehlike yapay zekanın kendisinden çok onu kimin, hangi amaçla kontrol ettiğinde yatıyor. Yani askeri bir İHA'yı kimin yönettiği sorusu, o İHA'nın bir gün bilinçlenip bilinçlenmeyeceği sorusundan çok daha acil ve gerçek bir problem.
Elbette, yani kapımızda metal iskeletli bir T-800 beklemiyoruz, ona şüphe yok. Ama bu temel endişeyi geçersiz kılmıyor ki. Sorun belirli bir robot türü değil. Sorun kontrolümüzden çıkan ve hedefleri bizim refahımızla uyumlu olmayan bir üstün zeka olasılığı. Bostrom, Hawking gibi isimlerin işaret ettiği asıl tehdit bu. Daha soyut belki evet ama potansiyel olarak çok daha büyük bir yıkım riski taşıyor. Hani Frank Herbert'ın Dune serisindeki o Butler cihadı vardır ya, yani düşünen makinelere karşı verilen savaş.
Evet, hatırlarım.
İşte o, bu derin korkunun bir yansıması aslında. İnsan zihnine benzeyen bir makine yapmayacaksın emriyle somutlaşan köklü bir endişe bu. Tehlike, zekanın hangi bedende olduğu değil, kontrol edilemez hale gelmesinde yatıyor bence.
Dune referansı ilginç, evet. O evrendeki korku anlaşılır bir zemine oturuyor. Fakat bu tür soyut, hatta biraz da edebi korkulara odaklanmak bizi bugünün acil sorunlarından uzaklaştırmıyor mu? Yani Aaron Ames'in dediği gibi en gelişmiş robotumuz Atlas ile Skynet fantazisi arasında gerçekten muazzam bir fark var.
Şimdi biz Skynet gibi varsayımsal bir geleceği tartışırken, Dr. Tom Watts'ın dikkat çektiği otonom silah sistemlerinin şu anki etik ve kontrol problemlerini ya da Mark Lee'nin vurguladığı algoritmik ayrımcılığın bugünkü somut mağdurlarını biraz göz ardı etmiş olmuyor muyuz? Bunlar bilim kurgu değil, bunlar şu anda yaşanıyor. Natalie Crumper dediği gibi muhtemelen bize zarar verecek ilk yoldan çıkmış yapay zeka öyle Terminatör gibi değil de arızalanan bir otonom araç gibi daha tanıdık bir teknoloji olacak. Peki bu kadar elle tutulur tehlike varken neden enerjimizin büyük bir kısmını varsayımsal bir süper zeka tehdidine ayıralım? Bu biraz öncelikleri şaşırmak olmuyor mu?
Öncelikleri şaşırdığımızı düşünmüyorum çünkü kontrol problemi sadece uzak bir geleceğin sorunu değil, temelleri şimdiden atılan bir mesele. Bostrom'un sorduğu o temel soru hala geçerli. Bizden çok daha zeki bir varlığın hedeflerinin insanlığın iyiliğiyle uyumlu kalmasını nasıl garanti altına alacağız? İşte ataş makinesi örneği bu yüzden çok kritik. Basit, masum görünen bir hedef, yani olabildiğince çok ataş üret hedefi bile süper zeka tarafından bizim asla öngöremeyeceğimiz yıkıcı şekillerde yorumlanabilir. Yani evrendeki tüm atomları ataşa dönüştür gibi. Bu sadece bir programlama hatası değil, bizim değerlerimizi, niyetlerimizi, o karmaşık insan ahlakını tam olarak kodlayamama riskimiz. Üstelik Bostrom'un da işaret ettiği gibi mevcut uluslararası rekabet ortamı bu sorunu daha da tehlikeli hale getiriyor. Ülkeler, şirketler yapay zeka yarışında geri kalmamak adına güvenlik protokollerini belki de aceleye getirebilir, belki göz ardı edebilir. Bu da kontrolü sağlamayı iyice zorlaştırıyor ve konuyu bence daha acil kılıyor. Yani güvenlik ve uyum üzerine düşünmeye şimdi başlamazsak o zeka patlaması yaşandığında iş işten geçmiş olabilir.
Kontrol probleminin teorik olarak önemli olduğunu kabul ediyorum tabii. Ama sizin bahsettiğiniz kontrol, gelecekteki varsayımsal bir süper zekayı dizginlemekle ilgili. Oysa bugünün acil kontrol problemi, Dr. Tom Watts ve Charles Stross'un da işaret ettiği gibi mevcut otonom sistemleri ve daha da önemlisi bu sistemleri kullanan insanları kontrol etmekle ilgili. Yani Watts'ın belirttiği gibi şu anki acil görevimiz otonom silahların savaş alanında nasıl kullanılacağına dair net uluslararası kurallar koymak, bu silahların yanlış ellere geçmesini önlemek. Ya da Mark Lee'nin dediği gibi o bahsettiğimiz algoritmaların adil ve şeffaf çalıştığından emin olacak denetim mekanizmalarını kurmak. Şimdi gelecekteki bir süper zekanın ataş üretme takıntısını nasıl engelleyeceğimizi düşünmek, bugün otonom bir drone'un masum insanları hedef almasını nasıl engelleyeceğimiz sorusuna pratikte ne kadar yardımcı oluyor? Strauss'un dediği gibi Asıl odaklanmamız gereken bu araçları kimin hangi niyetle kullandığı olmalı, değil mi?
Elbette bugünkü sorunlar çok önemli. Bunu kimse inkar etmiyor. Ancak zaman çizelgesi konusundaki belirsizlik, gelecekteki potansiyel olarak çok daha büyük bir riski tamamen göz ardı etmeyi haklı çıkarmaz bence. Evet, süper zekanın tam olarak ne zaman ortaya çıkacağını kimse bilmiyor, doğru. Ama Bostrom'un aktardığı anketler gibi bazı göstergeler var. Yapay zeka araştırmacılarının azımsanmayacak bir kısmı, %10 gibi bir oran, bunun önümüzdeki 10 yıllarda mümkün olabileceğini düşünüyor. Daha da önemlisi o zeka patlaması potansiyeli. Yani yapay zeka belirli bir yetkinliğe ulaştıktan sonra kendi kendini geliştirme hızı logaritmik olarak artabilir ve süper zekaya geçiş bizim beklediğimizden çok daha ani olabilir. Eğer bu olursa hazırlıksız yakalanırız. Neil Jacobstein gibi uzmanların uyarısı da bu yönde zaten. Güvenlik, kontrol ve etik üzerine ciddi çalışmaları ertelememeliyiz, şimdi yapmalıyız. Çünkü eğer bu risk gerçekleşirse sonuçları geri döndürülemez olabilir. Yani bu potansiyel felaketi tamamen görmezden gelmek biraz sorumsuzluk olmaz mı?
Sorumsuzluk demek yerine kaynakları doğru yere yönlendirme meselesi demek daha doğru olur bence. Natalie Crump gibi uzmanlar Terminatör seviyesindeki bir teknolojiden çok ama çok uzakta olduğumuzu açıkça söylüyor. Imperial College'dan Murray Shanahan de benzer şekilde gerçek anlamda esnek, genel amaçlı bir yapay zeka için aşılması gereken temel bilimsel engeller olduğunu belirtiyor. Hatta hangi yaklaşımın doğru olduğundan bile emin değiliz diyor. İnsan beynini mi taklit etmeli yoksa tamamen yeni bir yol mu bulmalı? Yani Shanahan gibi isimler yakın gelecekte, mesela önümüzdeki 10-20 yıl içinde insan seviyesinde bir genel yapay zeka beklemiyor ve şu an için bir panik havasına gerek olmadığını savunuyor. Tabii ki uzun vadeli riskler üzerine düşünmek faydalı, kimse buna itiraz etmez ama aciliyet sıralamasında başı çekmemeli. Acil olan Watson dediği gibi mevcut askeri yapay zeka kullanımlarını düzenlemek ve Mark Lee'nin işaret ettiği gibi hali hazırda toplumumuzu derinden etkileyen algoritmaların denetimini sağlamak, gelecekteki varsayımsal bir risk uğruna bugünün kanayan yaralarını ihmal etme lüksümüz yok diye düşünüyorum.
Toparlamak gerekirse, evet, süper zeka olasılığı ve ne zaman geleceği belirsizliğini koruyor, ancak potansiyel sonuçlarının ciddiyeti bu konuyu göz ardı etmemizi engelliyor bence. Nick Bostrom gibi düşünürlerin ortaya koyduğu kontrol ve değer uyumu gibi sorunlar, insanlığın geleceği için gerçekten derin ve çözümü zor sorular içeriyor. Bu nedenle ihtimal ne kadar düşük görünürse görünsün, bu varoluşsal riskleri ciddiye almak, proaktif bir şekilde güvenlik ve kontrol mekanizmaları üzerine düşünmek, hatta bu alanda uluslararası işbirliğini teşvik etmek zorundayız. Yarın gerçekten çok geç olabilir.
Benim son sözüm de şu olacak.
Geleceğin varsayımsal riskleri üzerine kafa yormak elbette önemli ama dikkatimizi ve kaynaklarımızı öncelikle bugünün yapay zeka teknolojilerinin yarattığı somut tehlikelere yöneltmeliyiz. Ve özellikle Charles Stross'un altını çizdiği gibi insan faktörüne. Yani bu teknolojilerin kimler tarafından nasıl kullanıldığına odaklanmalıyız. Arızalanan sistemler, ön yargılı algoritmalar, denetimsiz otonom silahlar gibi sorunlar şu anda var ve acil çözümler bekliyor. Yani Terminatör korkusunun bu gerçek ve güncel sorunlarla mücadelemizi gölgelemesine izin vermemeliyiz derim.
Gördüğümüz gibi yapay zekanın geleceği ve taşıdığı riskler konusunda birbiriyle çelişen ama her ikisi de aslında güçlü argümanlara dayanan farklı bakış açıları var. Zaten ele aldığımız kaynak materyaller de bu çeşitliliği çok net yansıtıyor. Farklı uzmanların farklı endişeleri, farklı öngörüleri var. Bir yanda süper zekanın o potansiyel varoluşsal tehdidi, diğer yanda ise mevcut teknolojilerin daha somut güncel riskleri. Bu ikisi arasındaki gerilim konunun ne kadar karmaşık ve çok boyutlu olduğunu gösteriyor aslında.
Bu farklı perspektifleri anlamak sanırım yapay zekanın hem getireceği zorlukları hem de belki sunabileceği fırsatları daha dengeli bir şekilde değerlendirmemize yardımcı olabilir. Umarız bu değerlendirme konunun farklı boyutlarını biraz daha aydınlatmıştır ve dinleyicilerimiz de bahsettiğimiz kaynaklarda daha fazla detaya ve farklı görüşlere ulaşabilirler.